Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. 65 adımda TYT Matematik Kampımızın 8. adım 2. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda rasyonel sayıların içinde bulunan ondalık sayıları konuşacağız. Ondalık sayılar, yani normal bir rasyonel sayıyı ondalık bir sayıya, ondalık bir kesire ya da bir ifadeye nasıl dönüştürüyoruz, onlardan bahsedeceğiz. Devirli ondalık sayılar var. Burada hemen not var karşınızda, görüyorsunuz zaten. Bunları nasıl yapıyoruz, bunlardan bahsedeceğiz. Onun dışında burada bazı yine rasyonel sayılarla alakalı da bazı işlemler var. Sıralamalardan bahsedeceğiz. Ondan sonra da bir sonraki adımda da rasyonel sayılar konumuzun son bakış testini çözüp noktayı koyacağız ve bölme bölünebilme kısmına geçeceğiz. Bir sonraki adımımızda sanıyorum ki 10. adım olması lazım. Evet, kamp güzel gidiyor. Bu sene daha erken başlayabildim kampa. Geçtiğimiz yıl Ağustos sonunu bulmuştu ve hani bunların yazılımı, dizilimi, kontrolleri vesaireleri geçen sene daha da fazla hata vardı kampta. Ondan sonra bazı kısımlarını değiştirmedim. Çünkü konu anlatım kısmı çok fazla değişmiyor bu konuların, biliyorsunuz TYT'nin, ama sorular ekledim ya da değiştirdim. Özellikle son bakış testlerinde bayağı bir şeyler ekledik, problemlerde vesairelerde geldiğimizde ya da fonksiyonlarda geldiğimizde oralarda da görürsünüz. AYT kampımızda olacak bu sene arkadaşlar. Geçen sene birazcık geç kaldığımız için sadece limit türev integral kampı yapmıştık. Ama bu sene AYT kampımızda olacak diyebilirim sizler için. Şimdi arkadaşlar paydası onun tam sayı kuvveti olan sayılara biz ondalık sayı diyoruz. Ondalık sayı diyoruz. Mesela 2 bölü 7 bir ondalık sayı değil. Ama 2 bölü 10, 3 bölü 100 gibi sayılar ondalık sayı. Payda ya 10 ya da 10'un katı olmak durumunda. Bunu unutmayalım. Burada da arkadaşlar basamak isimlerini hatırlarken bir kere şuna dikkat edelim burada. Şöyle düşünün. Burası zaten birler basamağı. Burası onlar basamağı. Burası arkadaşlar onda birler basamağı diye geçiyor. Burası yüzde birler basamağı diye geçiyor. Diye devam ediyor bu şekilde. Tamam mı? Şimdi bu ifadelerin eşitlerini bulun. Şimdi arkadaşlar normalde bunu yazarken eğer bir tane 10'a bölüyorsam 7 0,7 şeklinde yazıyorum. Hatta birkaç tanesini buraya yazayım istiyorsanız size. Mesela normalde 1 bölü 2 dediğimiz şeyi ondalık yapmak için paydayı 10 ile çarparsam, daha doğrusu 10'a eşitlersem, 5 ile genişletirsem 5 bölü 10, o da 0,5 yapıyor. Mesela 1 bölü 4. Bunun paydasını 10 yapamam. 10 yapamam ama onun bir kuvvetine götürebilirim. O da ne? 25 ile genişletirsem 100 yaparım. Yani 25 bölü 100 diyorum. Bu da 0,25 olarak ifade ediliyor. Dikkat edin. Eğer paydası 100 ise virgülden sonra 2 basamak var. Paydası 10 ise virgülden sonra sadece 1 basamak var. O da üstteki sayı oluyor. Onun dışında mesela 3 bölü 10 nasıl yazılır? 0,3. 1 bölü 10 0,1. İşte 1 bölü 100 mesela. Virgülden sonra 2 basamak olacak dedik ama burayı en sona yazıyorum. 0,1 şeklinde yazıyoruz. Tabi buradaki sayıları değiştirebilirsiniz. 43 bölü 100 mesela. 0, sadece 43'ü yazıyorum eğer iki basamaklı ise. Ya da işte 47 bölü 1000. 3 basamaklıysa virgülden sonra 3 basamak olacak ama bunun iki tanesi 47 olduğu için buraya bir tane 0 çakıyoruz. Anlaştık mı? Zaten bunlar ilkokul, ortaokul seviyesinde öğretilen şeylerdi aslında. Sadece burada bunları bir güzel hatırlamış oluyoruz. Ya da bazı sayılar mesela 13 bölü 4 ya da 17 bölü 5 gibi bunları farklı bir şekilde ne yapıyoruz? Ondalık sayıya çeviriyoruz. Mesela bir sonraki ne olacak? 0,13. Ondan sonra bir sonraki bakın 134'ü yazdım ya. Şöyle de yapabilirsiniz. 2 tane 0 varsa 1, 2. İkinci basamağa virgül gelecek şeklinde. Mesela bu yorumu da seviyorum aslında ben. 100 mesela. 17'yi yazdım. Virgülün geleceği yer sağdan başlayıp sola doğru gidiyorum. Eğer 2 tane 0 varsa 1, 2. Demek ki buraya gelecek 0,17 şeklinde yazıyorum. Eğer ne olsun mesela 13 bölünmeyen bir şey aradım. 13 bölü 1000. 13'ü yazdım. Virgülden sonra 3 basamak gideceğim. 1, 2. Demek ki buraya bir 0 koyup virgülü buraya koyacağım. Bu da 0,13 şeklinde yazılacak. Evet, buna bakalım. Şimdi burada 13 bölü 4, bunun paydasını 10 yapamam. Ama gönül rahatlığıyla 25 ile genişleterek paydayı 100 yapabiliriz. Paydayı da 100 ile, yani 100'le tamamlarsak 325 bölü 100, o da 3,25 yapacak. Ya da bunu 5 ile genişletip paydayı 10 yaparsam 105 bölü 10, 105'i 10'a bölünce bir tane virgül koyuyoruz sadece. 10,5 şeklinde. Ya da bakın burada 3 tane 0 var. 247'yi yazdım. Sağdan sola doğru 3 basamak ilerliyorum. 1, 2, 3 virgül burada olacak 0,47. Bakın 17 bölü 5. Paydası 5, yani ben bunu 10, 100 de yapabilirsiniz bu arada ha, aynı şekilde ama ben en yakınına her zaman ulaşma taraftarıyım. 100'e de gitseniz aynı şey çıkıyor ya, istiyorsanız 100'e gidelim. Gelin 20 yapalım bunu. Ne oluyor? 340 bölü 100. E zaten bunlar gidiyor. Sadeleşiyor zaten. O yüzden daha uzak bir kata gitmenin mantığı yok. Bu da 3,4 olarak yer bulmuş olacak. Şöyle cevapların altını çizeyim isterseniz. Kafalar karışmasın. Evet, sonu 8'li olan bir şeyde 1000'e götürürken 125 ile çarpıyoruz arkadaşlar. 375 bölü 1000. Bu da 0,375 şeklinde yanıt buluyor. Hatta mesela şuraya yazdığım şeylere ben 1 bölü 8'i de ekleyeyim. Bunu 125 ile genişletiyoruz arkadaşlar. 125 bölü 1000 0,125 yapıyor. Yani şu 2-3 tane şeyi bilsek bizim için bayağı bir önemli ya da bir işlemimizi rahatlatır. Bu sefer de tam tersi kesirleri istiyor bizden. Ondalık sayı halinde vermiş. Kesirleri istiyor. Bu ne demek? 7 bölü 10. Çünkü virgülden sonra bir basamak var. Virgülden sonra 2 tane var. 11 bölü 100. Burada normal sayımızı yazalım. 112. Virgülden sonra 2 basamak var. Demek ki aşağıda da 2 tane 0 olacak. Tabii bunu sadeleştirebilirsiniz de. 4'e de bölebilirsiniz. Sonuç karar size kalmış yani. Buna bakalım. 314 bölü virgülden sonra 2 basamak var. Bunları da 2 ile sadeleştirebiliriz eğer istiyorsa soru bizden bunu. Buna geldik. 246'yı yazdım. Virgülden sonra bir basamak olduğu için 10'a bölüyorum ve böyle bırakalım. Daha fazla sadeleştirmiyorum. Tabii ki sadeleştirip daha fazla 2'ye falan da bölebilirsiniz. Bu az önce gösterdiğim şeyi yaklaşık 1-1,5 dakika önce 125 bölü 1000 zaten 1 bölü 8 demekti. Bu zaten 0,25 yani çeyrek 1 bölü 4 demek. Bu da 1000 böyle 11.000 fazla yazdım hatta değil mi? Bir tane 4. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100'e bölüyoruz ve olay bitiyor. Geldik örnek 25. örneğimize, sorumuza. Ne diyor? Bu sayının 125 katının 16 katı kaçtır? Şimdi bu ne demek? 4 bölü 1000 demek. Çarpı 125 çarpı 16. Bir kere sadeleşen ifadelere bakalım. 4'e böldüm, 4'e böldüm. Burası yaptı 250. Bakın 125 ve 250 aslında bunu 125 ile 250 birbirinin yarısı değil mi zaten? Burası 1, burası kaldı 2. Yani yukarısı 16, aşağısı da 2. Cevabımız da 8 olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Evet. Burada devirli sayılar var arkadaşlar. Devirli ondalık sayılar sürekli virgülden sonrasında bir yerden sonra tekrar eden sayılar aslında. Bu tekrar eden sayıları nasıl ifade ediyoruz? Nasıl gösteriyoruz? İlk önce ondan bahsedelim. Bakın burada 25'i yazmış ama şuraya dikkat ederseniz hep 5 gitmiş. Hep 5 olarak gitmiş. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 0,25'i yazdım. Devreden basamak 5 olduğu için 5'in üstüne bir adet çizgi koyuyorum. Bir sonrakine bakalım. Bakın 0,3333 diye gitmiş. Demek ki bu çizgiyi koyduğumuz an bunun sürekli 3 olarak gittiğini biliyoruz. Burada da ilk sayıyla başlıyorum. 1,16'yı yazdım ama dikkat edin 16, 16 diye gidiyor. Demek ki burası da 16 olacak. Buraya baktığımızda da hep sanki 325 olarak tekrar etmiş. O zaman 325 üzerine bir çizgi çekiyoruz ve bundan sonra hep 325, 325, 325 diye ne yaptığını, bunun tekrar ettiğini anlıyoruz. Tabii bu devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya nasıl çeviriyoruz? Burası da bizim için önemli. Şimdi şu tarz bir sayı için şöyle düşünelim. Tüm sayıdan Devretmeyen kısmı çıkartıyoruz arkadaşlar. Kısım bölü kesir çizgisi. Şimdi şurası önemli bizim için. Virgülden sonra devreden basamak sayısı kadar 9, virgülden sonra devretmeyen basamak sayısı kadar 0 koyarak bölüyoruz. Yani burada ne demek istiyor mesela? X, Y, Z'den devretmeyen kısım X, Y'yi çıkartıyorum. Bakın virgülden sonra bir basamak devretmiş 9, bir tane devretmemiş 0'ı koyup 90'a bölüyorum. Ve bu şekilde bunları rasyonel sayıya çevirmiş oluyoruz. Şimdi burada çok güzel 5-6 tane örneğimiz var. Bunlarla birlikte zaten bunlarla alakalı kafanıza herhangi bir sıkıntı, bir eksik gedik kalmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şu 45'e bakalım. Bakın tüm sayımız 45. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıkarttım. Virgülden sonraki devreden basamak sayısı bir tane var. Demek ki bir tane 9 koyacağım. Bir tane devretmeyen var. Onun için de 0 koyacağım. Yani cevabımız 41 bölü 90'mış sevgili arkadaşlar. Hemen altındakine geçiyorum. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Virgülden sonraki devreden basamak sayısı bir tane var. 3, 3, 3 devir ediyor. Demek ki bir tane 9 koyacağım. Bir tane devretmeyen olduğu için 0 koydum. 111 bölü 90 olacak aradığımız cevap. Buraya geldik 781. Şimdi 781 diyor burada arkadaşlar. Burada ne yapmak lazım acaba? Nasıl düşünmek lazım? 781'de de virgülden sonraki kısım yine bariz gözüküyor. Tüm sayıdan devretmeyeni çıkartıp virgülden sonraki devreden basamak sayısı bir tane, etmeyen de bir tane. O yüzden bunu koydum. Buna bakalım. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıktım. Virgülden sonra bir tane basamak devrediyor. 9'u koydum. Yani 72 bölü 9'dan. Aha bakın 8'miş. Şimdi şuraya bir anekdot ya da bir yıldız gibi bir şey koyabiliriz aslında. Eğer sonu 9'lu ise mesela 5,9999 diye tekrar ediyor bu. 5,9 çizgi aslında bunu bir sonraki basamağa yani 6'ya yuvarlıyor. Sonu 9'lu olanlarda bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buna bakalım. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıkardım. Dikkat edin. Virgülden sonra 2 basamak devrediyor. O yüzden 2 tane 0 koydum. 9 koydum, özür dilerim. Bir tanesi de etmiyor. O yüzden bir tane de 0 koydum. Yani 122 bölü 990 bu ifadeye eşitmiş. Son örneğimize geldik. Tüm sayıdan devretmeyen kısmı çıkardım. Virgülden sonraki devreden basamak sayısı bir tane var. O yüzden sadece 9'a böldüm. Yani 211 bölü 9. Bu da daha fazla sadeleşmiyor zaten.
Evet, 28. sorumuza geldik. Ne diyor? A ve B sıfırdan ve birbirinden farklı rakam olmak üzere. Bu ifadenin değeri kaçtır? Şimdi bir kere şöyle düşünün. Tüm sayımız A. Devretmeyen kısım 0 zaten. Eksi 0 bölü virgülden sonraki basamak bir tane var 9. Buraya geldim. B'den devretmeyen kısım 0'ı çıkartıyorum. Virgülden sonraki basamak 9. Buraya geldim. A, B'den 0'ı çıkarttım. Yani devretmeyen kısım burası zaten. Ama virgülden sonra 2 basamak var. O yüzden 2 tane koydum. Buraya da geldim. BA bunu koydum. Pekala. Şimdi yukarısı ne yaptı? A eksi, şöyle yapalım. A eksi B bölü 9. Aşağıya geldim. Aslında tabii burada AB ve BA'nın iki basamaklı sayı olduğunu söylesek daha sağlıklı olurmuş ama biz öyle gibi kabul edelim. AB eksi BA bölü 99. Tamam. Şimdi bölme işlemimizi bir yapalım. 9 çarpı 99 bölü AB eksi BA. Şimdi bununla bu gitti bir kere. Burada kaldı 11. Şimdi şuradan devam edelim. AB'miz duruyor. Burada 11 var. Aşağıya da şöyle yazalım. Normalde burası onlar basamağı 10 tane A var. Bir tane çıkarttım 9A. B'den de 10B çıkarttım 9B. Yani paranteze alabilirim. Bakın A eksi B'ler de gitti. Demek ki cevap 11 bölü 9 olacakmış diyoruz. Tamam mı? Evet, böylelikle ilk sayfanın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Burada yine rasyonel sayılarla ilgili işlemlerimiz var. Bu arada tabii şeyleri de hatırlatmakta fayda var. Mesela 0,2. Değil mi? Böyle bir şey var. Ben buraya istediğim kadar 0 ekleyeyim. Cevap hiçbir zaman değişmiyor. Çünkü sayı bittikten sonraki sıfırların zaten hiçbir manası yok. Yani mesela bir tanımlama yapalım. 0,4 ne demek abi? 4 bölü 10. 0,40 ne demek? 40 bölü 2 basamak var 100. Aynısı değil mi? Bakın bunları götürün. Aynı sayı çıkmadı mı? Demek ki ben virgülden sonra, yani sayı bittikten sonra istediğim kadar beni kolaylaştıracaksa 0 ekleyebilirim. Mesela bu soruda 0,6 bölü 0,12 eksi 0,1 bölü 0,002 bölü aşağısı 0,75. Bunda problem yok zaten. Şimdi burada şunu yapabilirsiniz tabii ki. Mesela bu 6 bölü 10 demek. Bir sonraki 12 bölü 100 demek. Eksi işte 1 bölü 10 bölü 2 bölü 1000 demek falan. Bu şekilde çözerek yapabilirsiniz ama ben daha basit bir şey göstereceğim. Buraya bir 0 ekledim. İkisi de 2 basamaklı olsun. <clears throat> Buraya 2 0 ekledim. İkisi de 3 basamaklı gibi olsun. Sonuç itibariyle şöyle düşünebilirim artık. Bakın bunlar gitti. 60'ı 12'ye böldüm 5. Bunlar gitti. 100'ü 2'ye böldüm 50.
Bölü aşağısı da 0,75 demek. 0,75 neye eşitmiş bir bakalım burada. 75 bölü 100. 25'e bölersek 3 bölü 4 demekmiş. Burası da 3 bölü 4 yaptı. Yukarısı eksi 45. Aşağıdakini de ters çevirip çarptım. Bunlar gitti. Eksi 15. Eksi 15 ile 4'ü çarparsak eksi 60 olacak cevabımız. Siz tabii ki şuradaki işleme de devam etseniz 75 bölü 100'ü de ekleyeyim. Şu aşağıda yani şurada yaptığım işleme de devam etseniz cevap aynı şey çıkıyor. Hiç panik olmayın yani. Şimdi sıralamalara geldiğimizde arkadaşlar tabii bunların ilk önce pozitiflik, negatiflik durumlarına bakmakta fayda var tabii ki. Ama burada tabii şu anekdot da önemli. Bunların aralarında hep birer fark var. Hep ardışık sayı şeklinde gitmiş. O zaman bu tarz şeylerde şöyle yorumlar yapabilirsiniz. Payı en büyük olan sayı en büyüktür. Demek ki payı en büyük olan sayı Z, sonra Y, sonra X gibi. Ama diyelim ki daha farklı ifadeler verdi. Yani işte 7 bölü 11, 9 bölü 17 falan gibi mesela. O zaman nasıl bir yorum yapmak lazım? O zaman ikili ikili eşitleyin. Mesela 3 bölü 4 mü? 4 bölü 5 mi daha büyük? Mesela buraya 5, buraya 4 yazın. Bu 16, bu 15 yaptı. Demek ki x y'den küçük. Bu tamam. Şimdi bu ikisine bakın. 4 bölü 5 ile 5 bölü 6'ya bakın. Buraya 6 yazdım 24. Buraya 5 yazdım 25. Demek ki y de z'den küçük. Demek ki bak z'yi de buraya yazabiliriz. Gördüğünüz gibi aynı şey çıkıyor. Ama şu yorum da bence çok son derece pratik tabii test çözerken. Aralarındaki fark ardışıksa ve sayılarda korunuyorsa payı en büyük olan sayı en büyüktür diyoruz. Evet, buna bakalım. Ne diyor? M pozitif tam sayı olmak üzere bu şekilde bir şey vermiş. Şimdi buradaki bir kere hepsini 48 ile genişletebiliriz. Yani buraya 6, buraya 16 yazabilirim. Ne oldu? 1, 6M, bu da 16. O zaman benim buraya yazabileceğim ne var mantıken? Sadece bir 1 verebilirim. 6 kalır arada. Bir de 12 verebilirim, değil mi? Eşitlik. Yani 6M'yi 6'ya ve 12'ye eşitleyebilirim. Demek ki M buradan 1 ve M buradan 2 oluyor. Demek ki bunun yerine yazabileceğimiz 2 tane farklı tam sayı varmış. Evet, örnek 32'ye gelelim. Burada da bazı şehir efsaneleri var çocuklar arasında. Diyor ki hocam en çok devreden en büyüktür falan, böyle bir şey yok abi. Bence bu sayıları yazın bak. Nasıl devrettiğini görün. 2,317 ama bu hep 7, 7, 7 diye devrediyor. B'ye baktığımızda 2,317, 317 diye gidiyor. Pardon, çok özür dilerim. 17 devrediyormuş. 17, 17 gidiyor. C'ye baktığımda bunda hep 317 devretmiş. 317. Şimdi zaten şuraya kadar bakın bütün sayılar aynı.
Üçü de aynı burada. Bundan sonra hangisinin basamağı en büyükse o sayı en büyük olacak. Bakın birinde 7 var, birinde 3 var, birinde 1 var. Demek ki buradaki en büyük sayımız 7 ile başlayan A, sonra C, sonra da 1 ile başlayan B olacak. Yani A büyük, C büyük, B şeklinde bu şekilde devirli ondalık sayıları da sıralayabiliyoruz. Şimdi gelelim buna. Bu da mesela hakikaten iyi soru. Zor bir soru yani. Şimdi burada payda eşitlemeye kalkarsanız ölürsünüz. Çünkü verilen sayılar aşırı derecede farklı. Herhangi bir ortak payda da buluşturamayacağınız sayılar ve bir sayfa işlem yaparsınız ve muhtemelen de yanlış yaparsınız. İşlem hatası yaparsınız. O yüzden daha farklı bir yorumda bulunmak lazım. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela burada 17 bölü 41 var. Burada 65 bölü 41 var, değil mi? Paydaları aynı bunların. Ve hatta ben bunları sadece ikisini düşünsem, diğer sayılardan bağımsız. İkisini düşünsem ve bunları toplasam, bunları toplarsam abi ne oluyor? Hemen toplayalım. Artı 65 bölü 41, 82 bölü 41 yani 2 oluyor. Bakın 2. Demek ki ben buraya A dersem burası olacak bana 2 eksi A bak. Bunu yazalım. A. Aşağıda bir tane 2 eksi A var. Tamam. Diğerlerine bakalım şimdi. İkili ikili inceleyelim. Burada eksi 5 bölü 19 var. Burada 43 bölü 19 var. Yani eksi 5 bölü 19 ile 43 bölü 19'u toplarsam 38 bölü 19, o da 2 yaptı. O zaman ben buraya B dersem bu da 2 eksi B olacak. Artı B. Burası da 2 eksi B oldu. Bu da tamam. Sonuncuya bakalım, ona da kırmızıyla bakalım. 11 bölü 13 eksi 63 bölü 13 var. O zaman ben bunları bir toparlayayım. 11 bölü 13 ile eksi 63 bölü 13, bunları toplarsam eksi 52 bölü 13 yani eksi 4 geliyor. O zaman buna da C dersem aşağıya da eksi 4 eksi C demem gerekiyor. Bakın yukarısı ne oldu? A artı B artı C oldu. Aşağıya dikkat etmenizi rica ediyorum. Bakın çok önemli burası. 2, 2 daha 4, eksi 4 ile gittiler ve ne kaldı elimde? Dikkat edin. Eksi A, eksi B, eksi C, bunlar zaten birbirinin eksilisi, cevap eksi 1 olacak. Bence buradaki çözüm yöntemi bizim için çok önemli arkadaşlar. Çözüm yöntemini çok iyi belirlemeniz lazım. Ondan sonra sizi burada herhangi bir şekilde tufaya şeye düşürmemesi gerekiyor. Bence son derece önemli bir soru idi. Şimdi buna bakalım. Bu da benzer nitelikte bir soru aslında. Burada sadece bir şeyleri çarpıyoruz, topluyoruz falan filan, bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz. Burada mesela verdiği sayıyı bir üste yazalım. 7 bölü 11, 2 bölü 9, 8 bölü 15. Alttakine de ne diyelim? L diyelim hadi. L.
8 bölü 11, 5 bölü 9, 14 bölü 15. Şimdi bakın bunları toplarsam taraf tarafa paydaları aynı olanlar var. 8 bölü 15 ile 14 bölü 15 ama 22 bölü 15 oluyor. Herhangi bir şey gelmiyor. Bu tip sorularda arkadaşlar yukarıdakini bir şeyle çarpıp bölmeyi falan düşünün her zaman. Mesela ben bunu burada gözüküyor zaten. Hani belli bir tecrübeden sonra bunu göreceksiniz de ben bunu 2 ile çarptığımı düşüneyim. Yani daha doğrusu şunu. Bunu 2 ile çarparsam şuraya 2K yazayım. Bakın ne oldu? Burası 14. Burası 4. Burası ne oldu? 16 ve şimdi bunları toplayalım. Ne oldu? Bak sol taraf, eşitliğin sol tarafı 2K artı L oldu. Şimdi geldim buraya. Burayı izleyin. 14 bölü 11. 8 bölü 11 daha ne yaptı? 22 bölü 11 yaptı. Yani 2. Buraya geldim. 9 bölü 4. 5 bölü 4 daha. 9 bölü 9 yani 1 yaptı. Buraya yazalım hemen 1. Ve 16 bölü 15, 14 bölü 15 tane yaptı? 2 yaptı. 30 bölü 15 yapıyor değil mi toplayınca? Yani 2K artı L 5'e eşit. Bana ne soruyor? Bakın soruyu şöyle okuyacağız burada. L toplamının K türünden değeri. Yani L'yi yalnız bırakmamı istiyor. O zaman bunu karşıya attım. 5 eksi 2K olacak aradığımız cevap. Bu tip sorular çıkıyor arkadaşlar. İster MSÜ'de, ister TYT'de, ister AYT'de hiç fark etmez. Bunu farklı bir formatta, farklı bir konunun içinde de bu kazanımı, bu örneği size rahatlıkla sorabilir. Buna bakalım. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere. A bölü B kesirinin toplama işlemine göre tersi M, yani işareti negatif olacak. Çarpmaya göre tersi de N, yani tam tersi olacak. Okey. Bunları alıp hop buraya yerleştiriyorum. Bakın B bölü A eksi 4 çarpı eksi A bölü B eşittir 4'e eşit. Devam ediyorum. B bölü A artı eksi eksi zaten burası artı yaptı. 4 tane A bölü B eşittir 4'e eşit. Şimdi şöyle bir şey yapacağım bakın. Ben buraya T dersem bu çarpmaya göre tersi zaten 1 bölü T oldu. Ve soru şu hale geldi bakın. T artı 4 bölü T eşittir 4. Payda eşitleyelim. Bunların paydası 1 zaten. T, T verdim. T kare artı 4 eşittir 4T. Karşıya attım bunu. Şöyle yaklaşalım istiyorsanız. Ne geldi burada? Karşıya attıktan daha sonra t kare eksi 4t artı 4 eşittir 0. Bu da t eksi 2'nin parantez karesi 0. Buradan da mecburen t'miz ne gelecek? 2 gelecek. Zaten bakın benim t dediğim şey b bölü a ifadesiydi. Yani bizim bu soruda aradığımız doğru cevap seçeneği 2 olacak sevgili arkadaşlar. Bence buna da bir yıldız koyalım. Bence bu da önemli bir soru tipiydi. Böyle bir soru çıkabilir sınavda. Şimdi buna bakalım.
Son sorumuz sanırsam. Evet, 36. sorumuz son sorumuz. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere 0,75 B artı bilmem neye eşit. A'nın sabit bir değeri için B'nin alacağı farklı değerlerin toplamı 10 olduğuna göre C'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi güzel soru. Ben şunu şöyle yazayım bir kere. A artı 0,75. 0,75'i de 75 bölü 100 diye alıyorum. Burası da B artı. Şunu da paydasını 100 yapalım isterseniz. 25C bölü 100. Şimdi A'nın herhangi bir değeri için bunun alacağı değerlerin toplamı 10'muş. Şimdi bu ne anlama geliyor bizim için? Şu anlama geliyor. Eğer A'nın sabit bir değeri için B'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı 10 olduğuna göre C'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi güzel soru. Bunu yazdık ve bir düşünelim. Hatta şöyle yapsak. C bölü 4 diyor ya, ben hatta bunları sadeleştireyim istiyorsanız. Burası A artı 3 bölü 4 olsun. Bu da B artı C bölü 4 olsun. Değil mi? Şimdi bu da 0, yani C'ye direkt 3 veremiyorum. Değil mi? C'ye 3 verebiliyor olsam işler değişirdi. Ama B'nin alabileceği farklı değerler toplamı olmuş. Mesela ben buraya 1 vermiş olsam. Tamam mı? Buraya 1 vermiş olsam. Ya da A'ya 1 vermiş olsam atıyorum. Buna verdiğim, yani şöyle düşünelim. 3 bölü 4 C bölü 4 artı 1 diyelim. Tamam mı? Ne gelir buradan? Şu şekilde bir yorumda bulunabiliriz aslında. Yani şimdi şöyle 3 bölü 4'lü ifade, yani şu dörtlülerden dolayı bunlar birbirine eşit olacak. Ama şu da olabilir. Mesela ben buraya 3 bölü 4'e 1 eklersem 7 bölü 4 yapar. O da C bölü 4'e eşit olabilir. Yani burası 7 olabilir. Aslında A bundan 1 fazla da olabilir. Anlatabiliyor muyum? O zaman B'nin alacağı değerleri düşünürsem 1, 2, 3, 4, yani 4 tane varsa ben demek ki 3 bölü 4'e 2 eklersem A bunun 2 fazlası olursa ne yapıyor? 8, 11. 11 bölü 4'te C bölü 4'e eşit oluyor. Demek ki C buradan mesela 7 geldi. Şöyle kaydırayım biraz. Buradan 11 geldi. Demek ki bu da 4, 4 artacak. Çünkü 4'e böldük. O zaman bir sonraki 15, bir sonraki de 19 olması gerekiyor. C'nin alabileceği değerlerin toplamı, bunların hepsinin toplamı da bana neyi veriyor? 52'yi veriyor. Çünkü neden? Ben burada 3 ve 4'e kadar geldim. Çünkü zaten bunlar B'nin alacağı, artığın alabileceği değerler toplamıydı. B'nin alabileceği değerler toplamı bakın 1, 2, 3, 4'ten toplarsam 10'a kadar gidiyor. Zaten soru bana öyle olduğunu söylemiş. Bu sebepten dolayı bunların toplamı da 52'yi verecek. Evet arkadaşlar, böylelikle ne yaptık? Ondalık sayılarda Noktayı koyduk. Gerçekten güzel, önemli sorular vardı bence ikinci sayfada. En azından bakış açınızı genişletecek şekilde. Çünkü zaten ÖSYM'nin genellikle son yıllarda rasyonel ve ondalık sayılarla ilgili sorduğu şeylerin bütünü normalde işte bir şekil veriyor, onu parçalara bölüyor vesaire gibi şeyler. Zaten bunların tıpatıplarını ÖSYM tipi sorularda son testimizde değerlendireceğiz ve göz atacağız. Bir sonraki adımda rasyonel sayıların ÖSYM tipi sorular testinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.